Merhaba arkadaşlar, ben Osman Sefa. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün koyunu çıkardık. Bir haftadır falan kapalıydı. İşler yoğundu. Ceviz hasatı falan derken biraz yorulduk. Koyunu çıkarmaya vaktimiz olmadı. Yağmurlar, yaşlar geldi. Her yer yeşerdi. Koyundayız. Videoya geçelim. Abone olmayı, yorum yapmayı, isteklerinizi daha doğrusu yorum olarak iletirseniz iyi olur. Videoda görüşürüz. Her yer yeşerdi, yeşerdi. Biz tabi o sıra işlerin yoğunluğundan çıkamadık. Ekin yerler falan yeşerdi. Yağmur yağdı. Biraz önce biraz çilendi. Toprağın yüzü ıslandı. Şimdi güneş açtı. Gece de yağdı. Toprağın tavuğu yerinde. Bakalım arpa yerlerini hazırlıyoruz. Çift sürülecek yerler vardı. Bizim olan sürdü. Bizim olan dedim yani kardeşim. Bizim yörede bizim olan denir. Daha sürülecek yerler var. Şuradaki mısırı biçtirdik. Yağmur öncesi aradan çıktı. Şimdi oraya koyunu sürelim. Şuradan bir hevesini biraz alsın oyun da. Kaç gündür kapalı.
Bu koyunun da boynuzu kırılmış. Ah maşallah. Ah. Cevizi ezbere biliyor. Orada ot İyiydi. Direkt koyun oraya dolandı. Dolan bakalım. Asıl olsun. Şimdi şeye doğru gideriz Mısır'a. Ben buradan yardırayım. Kuru dönemde sürüldü şu kepeze. Kepez, kesek. Öyle derler burada. Kimi yerde tezek falan diyor. Tezek hayvan gübresine denir. Kesek deniyor. Kepez deniyor, öyledir. Şurada sürgün ağaç fışkınları var. Onların tadına bakıp duruyor. Bu koyun hayvanında bollukta şaşırıyor. Gözüne yeşil geldi mi koca köyü dolanacak ya. Yetmiyor yani. Bak şimdi oradan anıza indi tekrar. Buralar ben de yerinde sürülür. Yiyin bakalım.
Bak şunun gittiği yere bak. Kendi başına takılıyor ya. Sıkıntılı. Hayvan enerjik. Enerjisini atamıyor. Birkaç gün böyle eğilirse dengelir o da. İşlerimiz az kaldı aslında. Arpalar da eksik. Fazla da sürmez işimiz. Ondan sonra her gün güdülür bu da. Şimdilik hazırdan idare ediyoruz. Ama ot da iyi gelmiş ha.
Biraz da burada yayalım. Şimdi mısırdan yiyor. Hayvan alışkın değil. Biraz yesin, ondan sonra buradan çıkacağız. Şimdi muhakkak dökülen oluyor. Bir de domuz girdi buraya. Köpeği ne kadar bağlasak da. Zaten geç kaldık bağlamakta. Bir de yatak yapmasa bile girip çıkıyor. Güzergahı buradan. Şuradan armudun yanından geliyor veya şuradan yemişin yanından. Şuralardan girip aşağıya doğru gidiyor. Tabi buralar zaten belli. Buraları mahvetmiş. Sıkıntılı yerleri çok buranın. Bereket. Yine oldu. Bak şu koçanı falan domuz yemiş. Ucubera. Geveleyip geveleyip bırakmış. Bak bunlar falan hep domuz hasarı. Şunların bir kısmı. Domuz da koyun gibi yayılır. Bunun içinde falan şey yapsan yer yani. Yiyecek bir şey bulamazsın zaten, yemeyeceği şey yok ya. Bizim buralarda domatesi ellemez. Ama gittiğim başka bölgelerde adamlar diyor domates de yiyor. Ha, alternatif bulamadıkça her çeşit şeyi yiyecek. Köpek şu köşede bağlıydı zaten. Buradan aldık onu. Başka bir göreve atadık.
Yine koyun birkaç gününde bunu yediririz. Ondan sonra burayı da sürüp hazırlayacağız. Çok mısır var, çok.
Şimdi de bağdayız arkadaşlar. Mısırı daha güzel yiyordu da. Şimdi tenel ettirmeyeyim. Yemlerse iyi olmaz. Ona dikkat etmemiz lazım. Boş agresif. Gövde gösterisi mi yapıyor? Kime yapıyor? Sst. Dön. Dön. Sen de dön lan. Labaların eski neşesi yok. Yapraklar sararmaya başlamış.
Bu sene kuzulamalar parça parça oluyor. Bir dengesizlik oldu. Vallahi nasıl oldu biz de anlamadık. Hadi kuzular geçenin kuzusu. Yani daha ufak ondan mesele değil de koyunlar da dengesizlik oldu ya. Kimi koç erken geldi. Kimi daha yeni koç alanına doldu. Halbuki koyunun şeyi de iyiydi. Bak sigara paketini atmışlar buraya. Onu yiyeceğim diyor şu ya. Çöplerinizi atmayın arkadaşlar. Şimdi yavaştan eve doğru gideceğiz. Evin arka tarafındaki bağ bozulmuş. Aradılar. Gidebilirsin dedi komşumuz. Şimdi oraya gideceğiz. Ondan sonra zaten koyunu kapatırız. Kuzuları salacağız, emişecek. Erken akşam yemeğine falan hazırlık yapacağız. Orada zaten fazla gidemeyiz. Akşam üzeri olduğu için. Akşama doğru kuzular acıkmıştır, melemeye başlar. Mecbur koyunu eve götürürüz. Veya o zaten kendisi bulur yolu da. Yarım saat kadar da orada gidersek iyi olur. O bağ sulandığından yaprakları yeşil. Koyun biraz daha zevkle yer. Özlemişiz koyunu ya. Çıkarmayalı.
Akşama kadar kahvede otursan vallahi orada da canı sıkılıyor. Bir alternatif yok. Onun yerine koyunda olmak daha iyi. Bana biraz daha eğlenceli geliyor. Abi kahvede de oturmak lazım. Muhabbet etmek, vakit geçirmek. Ama öncelik iş. Çok da öyle oyun oynamam. Bağımlısı değilim. kırk yılda bir okey masasına oturduğumuz oluyor. Şu aralar onu da oturmuyoruz. İşlerimiz çok yoğun. Kışın ne yapacaksın? Başka bir alternatif yok. Köy yerinde. Sabah koyunda, akşam da kahvede olabiliyoruz. Malum bu gelen kış. Of of ananı sikeyim. Of. Arı soktu amına koyayım. Ah, hala da soktu. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Koyunlar netti buraya ya. Arı saldırısına uğradık. Arı yuvası varmış. Şuradan, boynumdan, sırtımdan, her yerinden soktu. Dayağı bile oradan bıraktık, kaçtık. Of. Elim falan. Kırmızı orası. Of. Çoban değneği bile orada kaldı. Of boynum. Bademlerin içine koştum. Vallahi elimiz ayağımız titriyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Acımdan duramıyorum. Yanağım falan şişecek. Boynum, elim, kolum acıyor. Neyse görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizden ricam. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.